Hoş geldin 130. Bu arada yüzbaşılar mesleğinin doruğundaki manevraları yapıyorlar. Bu uçağı bunu yaptırmak var ya, hani pilot olmasam diyeceğim ki oturduğum yerden bir şeref üreteyim, ya ben de yaparım bu işleri filan gibisinden ama inanın sıkı terliyorlar şu anda. Bir UH-1 H uçağına, yani helikoptere, uçan bir araca böyle manevraları yaptırmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Zaten günün önemi gençler. Ey maşallah. Ey maşallah, koordineye bakın. Oo! Oo, oo, oo. O kadar sene uçtuk da artık bu çocuklar yeni nesil. Yemin ediyorum maşallah var ekibin. Yani dans eder gibi bu oyuncaklara bak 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 bak, bakın bakar mısın? Aman ooo. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. E tabi Solo Türk böyle işler yapınca bu çocuklar da kendi boylarınca ama kendi mecralarında şu anda yani tabiri caizse deli hareketler yapıyorlar ama bu çocukların çok büyük